Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalorifer peteğinin üzerinde hurma kurutacağım. Cennet hurmamızın alt kısmını kesip ayırdıktan sonra halka halinde doğramaya başlıyorum. Şöyle orta kalınlıkta olması gerekiyor. Çok ince ve çok kalın olmaması gerekiyor. Evet, doğrama işlemimiz bitti. Hemen kalorifer peteğimin üzerine yağlı kağıdımı serip üzerine cennet hurmalarımı diziyorum. 3 gün kalorifer peteğinin üzerinde kalması gerekiyor. Bu şekilde dediğim gibi dizip üzerini yağlı kağıttan kalan pay ile kapatacağım. Arkadaşlar, mutlaka tavsiye ediyorum. Elektrikli kurutma makinesi olmadan bu şekilde kurutabilirsiniz. Farklı meyveler de kuruttum. Bir önceki videomdan bakabilirsiniz. Arkadaşlar, evet, 3 günün sonunda cennet hurmalarımı hemen sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Kalorifer peteğinizin ısısının, yani doğal gaz derecesinin 37 ila 40 arası olması yeterli olacaktır. Görüyorsunuz, kurumuş. Tekrar yinelemek istiyorum. 37 ila 40 derece olması yeterli olur. Siz daha yüksek kullanıyorum derseniz de hiçbir problem teşkil etmez. Farklı meyveler de kuruttum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.